Kalçayı yere bıraktığında birkaç kez beli yere bastırıp sonra bel kavisi, bel oyuğunu oluşturacak şekilde yerden kaldırarak birazcık beli rahatlatalım. Ve sonra dizler iki yanda, ayak tabanları birlikte burada kalalım. Eğer iç bacaklar çok acıyorsa burada şimdiden blok yerleştirebilirsiniz hemen bacakların dışına destek yapabilirsiniz blokla. Elleriniz, bir karın, bir eliniz kalpte, bir eliniz karnınızda olabilir veya iki eliniz de alt karnınızda, kasıklarınızda olabilir. Nasıl rahat ediyorsanız orada. Burada bedenin yere doğru kendini bırakması için şöyle bir bedenini tara. Bak bakalım vücudunda kendini kasan, bırakmakta zorlanan bir yer var mı? Eğer varsa oraya doğru bir nefes alıp sen de orayı birazcık tut. Tutulduğunu hissettir bedene ve sonra nefesi verirken gevşet. Ve eğer bu pozisyonda artık eller gövdenin üstünde durmakta zorlanıyorsa kolları iki yana da açabilirsin. Rahat bir pozisyon ver kendine. Dikkatini kalbinin ortasına doğru getir. Aldığın nefesle göğsünün, kalbinin genişlediğini hissetmek istiyorum. Nefes alışınla kalbin genişlesin. Nefes verişinle o genişliğin içine doğru dingin bir göl gibi yerleş. Kalbinin içine sevdiklerini, yakınlarını, kalbine en yakın duranları yerleştir. Kalbinin dingin sularına, şefkat alanına. Nefes verişinle o şefkat alanın biraz daha yayılsın, biraz daha genişlesin.
Şimdi bu genişleyen alana, belki hayatında, çevrende, çok da ilişki içinde olmadığın ama sana yardımcı olan, sana katkı sağlayan insanlar olabilir. İşlerini gören, sana yardım eden, bir şeyler getiren, apartman görevlisinden kuaförüne kadar. Onları da dahil et o alana. Nefesini alışınla onları çek. Nefesini verişinle şefkatin biraz daha genişlesin. Herkesi kapsasın. Şimdi birazcık daha genişlet. Yaşadığın şehirdeki insanları al içeri. Ve belki sadece insanları değil, tüm canlıları. Tanısan da tanımasan da nefes alma, hayatta olma halinde birleşiyorsun onlarla. Onları da kalp alanına getir. Ve bir nefes verişle şefkat alanın genişlesin. Onları da kapsasın. Ve sonra daha geniş bir alandaki insanları davet et. Belki bütün Türkiye'deki insanları, hepsini soğuğa, kışa, yokluğa, açlığa veya rahata, güvene uyananları ayırmadan hepsi insanıyla, ağacıyla hepsini getir. Şefkat alanına. Ve onlarla birlikte buradasın.
Her aldığın nefesle onlarla birlikte nefes alıyorsun. Her verdiğin nefesle onlarla birlikte nefes veriyorsun. Ayrı değilsin, tek değilsin, kopuk değilsin, yalnız değilsin. Ayrı değiller, tek değiller, yalnız değiller, kopuk değiller. Ve buradan yavaş yavaş nefesini derinleştir. Şöyle bir el parmaklarını, ayak parmaklarını oynat. Sonra belki ellerinle uzanıp bacaklarını destekle kaldır. Ve bir dizleri karnına doğru çek. Sarıl bacaklarına, beli yere bastır. Birazcık burada masaj yap sırtına, sallan sağa sola. Ve sonra kollar başın gerisine doğru uzansın. Kendini sağa doğru devir. Sağ kolun başına yastık olsun. Kal orada bir an. Ve üstteki elinden destek alarak kalkıp öne rahat bir oturuşa gel. Ellerin kalbinin önünde birleşsin. İçinden nefesine, bedenine, bu çalışma için kendine, kalbinin kapsayıcı gücüne bir teşekkür et, şükret. Kaldır elleri iki kaşının arasına, öne doğru eğilerek çalışmanı noktala. Namaste.